Bu metinden Türklerin mimari anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? A. Hayvan sevgisini göz ardı etmeyen bir özelliğe sahip olduğu. B. Kubbesiz yapılara gereken önemin gösterilmediği. C. Batı mimarisiyle hiçbir ortak tarafının bulunmadığı. D. Tek özgün tarafın kuş evleri olduğu. Okuyalım arkadaşlar, hangisi çıkarılabilir dedi. Türk mimarisinin özgün taraflarından biri olan kuş evleri, Türklerin merhamet ve sevgi gibi yüce duygularının somut bir yansıması olan ve mimari inceliklerini ortaya koyan zarif tasarımlardır. Örneklerine Osmanlı öncesi dönemde de rastlanan bu tasarımlar, Osmanlı ile birlikte yaygınlık kazanarak Osmanlı mimarisinin yüz akı olan kubbeli yapıların duvarlarını süslemiştir. Batı mimarisinde yapıların duvarlarında insan yüzlerinden oluşan kabartmalar yer alırken Osmanlılar kendi eserlerinde gökyüzünün özgür fakat bir o kadar da yalnız ve korumasız kuşlarına, onları güneşin yakıcılığından ve soğuğun dondurucu etkisinden korumak için bu evleri inşa etmişlerdir. Şimdi burada hayvan sevgisinin göz ardı edilmediği çok açık ortada, devam edelim. Türkler şehirlerin çeşitli yerlerine daha sade ve basit birçok kuşevi yapmış olsalar da bunlar malzemeleri ahşap olduğu için zaman zaman şehri yakıp kavuran yangınlar nedeniyle günümüze ulaşamamışlardır. Fakat zamanla bu basit yapıların yerini daha dayanıklı malzemeler almış ve bunlar günümüze kadar ulaşmıştır. Kuş evleri, Türklerin insan dışındaki canlılara karşı yaklaşımlarını özetleyen bir niteliğe sahiptir. Yük hayvanlarının bile haklarını yasayla belirleyen ve bu hakları ihlal edenleri cezalandıran Türkler, kuşlara da dünya mirasından başka bir örneği görülmeyen bu evleri hediye etmişlerdir. Çünkü Türkler insanların ve diğer bütün canlıların dünya üzerinde eşit hakka sahip olduklarına inanmışlar ve bu inanışlarını kuş evleri örneğiyle en zarif bir biçimde bütün insanlığa sergilemişlerdir. Burada açık bir şekilde arkadaşlar çıkarabileceğim mesaj, ifade hayvan sevgisini göz ardı etmeyen bir özelliğe sahip olduğudur. Yani A şıkkıdır. B şıkkındaki kubbesiz yapılara gereken önemin gösterilmediği buradan çıkarılamaz. C şıkkındaki batı mimarisiyle hiçbir ortak tarafının bulunmadığı çıkarılamaz. D şıkkındaki tek özgün tarafının kuş evleri olduğu ifadesi çıkarılamaz. Dolayısıyla arkadaşlar cevabım Adana şıkkıdır.
Altı çizili bölümde vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? A. Kuş evlerinin eşsiz bir güzelliğe sahip olduğu. B. Türklerin hayvan haklarına saygı gösterdiği. C. İnsanlığın hayvanlara yeterince değer vermediği. D. Hayvanların da insanlar gibi bazı hakları olduğu. Bakalım altı çizili bölüme arkadaşlar. Kuş evleri, Türklerin insan dışındaki canlılara karşı yaklaşımlarını özetleyen bir niteliğe sahiptir. Yük hayvanlarının bile haklarını yasayla belirleyen ve bu hakları ihlal edenleri cezalandıran Türkler, kuşlara da dünya mirasında başka bir örneği görülmeyen bu evleri hediye etmişlerdir. Çünkü Türkler, insanların ve diğer bütün canlıların dünya üzerinde eşit hakka sahip olduklarına inanmışlar ve bu inanışlarını kuş evleri örneğiyle en zarif bir biçimde bütün insanlığa sergilemişlerdir. Burada arkadaşlar altı çizili bölümde genel olarak Türklerin hayvan haklarına saygı gösterdiğini, hayvan haklarına çok önem verdiğini açıklamış. Dolayısıyla cevabımız B olmalıdır. Vurgulanmak istenen düşünce Türklerin hayvan haklarına saygı gösterdiğidir. Cevap Bursa. Bu metinden hareketle Mehmet Akif Ersoy ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Özgün konuları şiirlerinde işlediğine. B. Karamsarlığın eserlerine yansıdığına. C. Şiire yeni bir soluk getirdiğine. D. Edebiyatla halkı eğitmeyi amaçladığına. Okuyalım yukarıdaki metni. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'u tanıyor musunuz? Öğrenimini İstanbul'da tamamlayıp çeşitli memuriyetlerde görev almıştır. Mehmet Akif, edebiyat için halkın manevi ve ahlaki eğitiminde en etkili unsurdur demiştir. Burası önemli, yuvarlak içine alalım. Halkın hayatını, sorunlarını yansıtan şiirler yazmıştır. Bunlar arkadaşlar özgün konular değildir. Dolayısıyla A şıkkını eledim. Şiirin ciddi bir çaba işi olduğunu ve titiz bir çalışma gerektiğini düşünmüştür. Şiirde geleneksel kalmayı seçmiş, yeniliklere karşı çıkmıştır. O zaman C şıkkını da eledim. B şıkkında karamsarlığın eserlerine yansıdığından bahsetmiş. Bununla alakalı bir şey söylemedi, eledim. Fakat işaretlediğim kısımda ne yazıyordu arkadaşlar? Mehmet Akif edebiyatı halkın maddi ve manevi ahlaki eğitiminde en etkili unsur olarak görüyordu. Yani D şıkkındaki edebiyatla halkı eğitmeyi amaçladığına ulaşabilirim. Cevabım Denizli'dir.
Yukarıda verilen bilgilerde 4 tane soru vermiş. Sorularından hangilerinin cevabı yoktur? 1. Arı sütünün faydaları nelerdir? 2. Arı sütünün yan etkileri var mıdır? 3. Arı sütünün içeriğinde neler bulunmaktadır? 4. Arı sütünü her yaş grupları güvenle kullanabilir mi? Bakalım, okuyalım şuradan arkadaşlar. Arı sütü yapısı itibariyle kaliteli enzim ve asitlere sahiptir. Hücre yenileme özelliği çok yüksektir dedi. Devam edelim. İdeal arı sütü dozajlarıyla kullanıldığında insanlarda da benzer yaşam kalitesi sağlar diyor. Şimdi ilk okuduğum kısımda şu an yuvarlak içine alıyorum. Arı sütünün içeriğinden bahsetmişti. O zaman 3'ü elerim. 3'ün cevabı vardır. C şıkkını eledim. Devam edelim. Kolesterole fayda sağlar demek yanlış olur. Fakat bağışıklık sistemini güçlendirir. Bakın bir faydasını anlattı. Dolayısıyla 1'i de eledim. 1'in cevabı da vardır. 1 olanları da eledim. Kanser başta olmak üzere bütün ağır hastalıklarla savaşta önemli bir destektir. Güzel. İdeal arı sütü dozajıyla kullanıldığında insanlarda da benzer yaşam kalitesini sağlar dedi. Arı sütü içeriğinde kalsiyum, demir, fosfor, kükürt gibi minerallerin yanı sıra B ailesi vitaminlerini ve zengin besin elementlerini de taşır. Bu yine arkadaşlar üçüncü yargıyla alakalı. Tamam. İşçi arılar 2 ya da 3 ay yaşarken içlerinden sadece birisi, yani arı sütüyle beslenen arı 40 kat daha fazla, yani 5 ya da 7 yıl hem de binlerce yumurtalık verimle yaşar diyor. Bununla alakalı arkadaşlar bir şey söylememiş. Bu metinde ikinci ve dördüncü sorunun cevapları yoktur. İkinci soru arı sütünün yan etkileri var mıdır? Yan etki anlatmadı. Dördüncü soruda arı sütünü her yaş grupları güvenle kullanılabilir mi? Bununla da alakalı bir şey söylemedi. Dolayısıyla cevabım 2 ve 4 olacaktır. Yani Denizli arkadaşlar. Görselli bir metnimiz var yine arkadaşlar. Bakalım bizden ne istiyor? Bu metinde anlatılanlara göre 4 yargı ver. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Birinci yargım şöyle. Osmanlı mutfağı dengeli ve sağlıklı beslenme felsefesini benimsemiştir. 2. Kanuni Süleyman dönemine kadar sarayda helvahane yoktur. 3. Bütün kazanlar içinde yapılan ilaçların içine bazen amber ve baharat da katılırdı. 4. Sarayda aşçılar aynı zamanda hekim olarak da görev yapardı. Şimdi gelin metnimizi okuyalım arkadaşlar.
Osmanlı Sarayı'nda yemek sadece karın doyurmak anlamına gelmezdi. Mutfakta yenilebilir felsefe vardı ve yemekte tıp bilimi arasındaki önemli bağ yenilebilir felsefenin temelini oluşturmuştu. Bu felsefede sağlık ve beslenme birbirini tamamlayan iki önemli unsurdu. Osmanlı Sarayı'nda Kanuni Süleyman döneminde mutfakta yeni bir bölüm eklenir. Helvahane. Saray aşçıları içinde tatlıcıların ayrı bir sınıf oluşturduğu bu bölümde helva, macun, reçel, şurup ve her türlü tatlı hazırlamakla kalınmaz. Ayrıca hekimbaşının verdiği reçeteleri uygulayarak ilaç üretimi de yapılırdı. Yani aynı zamanda Osmanlı Sarayı'nın eczanesiydi. Dolayısıyla burada çalışan aşçılar da hekim yardımcısı sayılırdı. İlaçlar çoğunlukla bitkiseldi. Ancak kimi zaman bu ilaçların yapımında misk ve amber gibi baharatlar da kullanılıyordu. Baharda büyük kazanlar içinde macunlar yapılırdı. İlaç olarak kullanılan bu macunların yılda bir yapıldığı geceye ot gecesi denirdi. Misk ve amber mutfakta kullanılan en pahalı baharattı. Amber, ispermeçet balinasının bağırsaklarından oluşan ve dışkıyla atılan güzel kokulu bir maddedir. Okyanus kıyılarından toplanan, az bulunan ve çok pahalı amberin açık renklisi ak amber helvalarda, şerbetlerde ve özellikle kuvvet arttırıcı macun yapımında kullanılırdı. Misk de tıpkı amber gibi güzel kokulu hayvansal bir maddedir. Sibirya'dan Himalaya'ya kadar uzanan dağlık bölgelerde yaşayan bir tür geyiğin karın altından çıkarılan misk, saray mutfağında yemeklerde, tatlılarda ve şerbetlerde kullanılırdı. Hangilerine ulaşılamazdı diyor arkadaşlar bunda. Bakalım. 1. Osmanlı mutfağı dengeli ve sağlıklı beslenme felsefesini benimsemiştir. Evet, buna ulaşılabilir. Yenebilir felsefe diyordu. Dolayısıyla 1'i eledim. 1 olanları da elerim. Ulaşılabilir. 2. Kanuni Süleyman dönemine kadar sarayda helvahane yoktur. Evet, bu dönemden itibaren kurulmuştur. 2'yi de eledim arkadaşlar. 2 olanları. Bakıyorum 2 olan göremedim. Affedersiniz. C şıkkı da gitti. Devam edelim. Büyük kazanlar içinde yapılan ilaçların içine bazen amber ve baharat da katılırdı. Şimdi ilaçların içine katıldığından bahsetmemiş. Dolayısıyla 3'e ulaşamam. 4'te ne diyor? Sarayda aşçılar aynı zamanda hekim olarak da görev yapardı. Hayır, hekim yardımcısı olarak görev yaparlardı. Dolayısıyla 4'e de arkadaşlar ulaşamam. Cevabım D şıkkı 3 ve 4 olmalıdır.